Merhaba, Sağlıklı Yaşam'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz demir eksikliği anemisi, yani hepimizin de tabir ettiği üzere kansızlık. Demir, vücudumuz için temel bir mineraldir. Vücutta üretilmediği için besinler yoluyla yeterli miktarda alınması gerekir. Demirin vücuttaki en önemli görevi hemoglobin yapımıdır. Hemoglobin kanımızdaki al yuvarlarda bulunur ve tüm dokuların yaşaması için gerekli olan oksijeni taşıma işlemini gerçekleştirir. Diğer bir deyişle oksijen yaşantımız için ne kadar önemliyse oksijenin kullanılabilmesi için de demir o kadar önemlidir. Demir eksikliğinin görülme nedenleri nelerdir? Demir eksikliği genelde büyümenin çok hızlı olduğu çocukluk ve ergenlik çağı ile hamilelik döneminde ortaya çıkar. Ve yine demir içeriği düşük olan yiyeceklerin fazla tüketilmesi ve ayrıca besin yoluyla alınan demirin emiliminin de güç olması demir eksikliğinin ortaya çıkışını kolaylaştırabilir. Bebekler ve çocuklarda hızlı bir büyüme temposu olduğundan gelişmenin sağlıklı sürdürülebilmesi için demire daha fazla ihtiyaç vardır. Düşük sosyoekonomik düzeyde olanlar, vejetaryenler yani et yemeden beslenenler, kadınlarda ise periyodik dönemlerdeki durumlarda kansızlık sıkça görülür. Demir emiliminin bozulduğu durumlar, uzun süre süren ishaller, kronik enfeksiyonlar, sindirim sisteminde bozukluklar, vücuda alınan demirin emilimini bozarak demir eksikliğine neden olabilir. Demir eksikliği belirtilerine bakacak olursak, demir eksikliği anemisi olan birçok kişide belirti ve işaretler hemen görülmeyebilir. Çünkü vücuttaki demir depoları yavaş yavaş boşalır. Ancak halsizlik ve güçsüzlük, yüzde ve deride solgunluk, çabuk yorulma, hızlı kalp atışları, baş dönmesi, asabiyet ve iştahın azalması gibi bazı belirtiler anemi göstergesi olarak kabul edilir. Özellikle kış aylarında el ve ayaklarda üşüme gibi belirtilerle de kendini gösterir. Şimdi de demirden zengin besinleri inceleyelim.
Demir birçok besinde doğal olarak bulunmaktadır. Hayvansal kaynaklı besinlerden alınan demir, bitkisel kaynaklı besinlerden alınan demire oranla daha kolay emilir. Hayvansal kaynaklı besinlerde koyu kırmızı rengi hemoglobin sağlar. Etin rengi ne kadar koyu ise demir miktarı o kadar yüksek demektir. Örneğin beyaz etlerde de koyu renkte olan hindi etinin demir oranı tavuğa oranla daha yüksektir. Besinler arasında kırmızı ette, hindide, yumurtada, kuru meyvelerde, kuru baklagillerde, pekmezde, tahin helvasında ve fındık, ceviz, badem dediğimiz yağlı tohumlarda, zenginleştirilmiş tahıllarda, yeşil yapraklı sebzelerde demir bulunur. Peki biz demir eksikliğinde neler yapabiliriz? Öncelikle demir emiliminizi arttırabilirsiniz. Bunun için demir içeren besinleri C vitamini ile birlikte tüketmeyi tercih edebiliriz. Çünkü C vitamini demirin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Bu nedenle C vitamini içeren meyve ve sebzelerden bunlar hangileri? Kuşburnu, kivi, turunçgiller, çilek, brokoli, domates, yeşil yapraklılar. Bunlardan günlük olarak mutlaka aldığınıza emin olun. Örneğin emilimini arttırmak için portakal suyunun içine pekmez karıştırabilir, sebzeleri et ve kıyma ile pişirebilir. Kuru baklagil yemeklerinin yanında da bol limonlu bir salata tercih edebilirsiniz. Demir hapları da bir başka takviye şeklidir. Eğer demir seviyeleriniz çok düşükse doktorunuz tarafından demir takviyesi kullanmanız için öneri alabilirsiniz. Bu ilaçları kullanırken kabızlık olma ihtimali yüksektir. Bunu önlemek için de taze sebze ve meyve, lif ve su tüketimini diyette arttırmak önem taşır. Çay tüketimi ile kansızlık oluşumu da çok merak ediliyor. Çayda bulunan bazı bileşikler yemek ile aldığınız demirin vücutta emilimini engelleyebilir. Ancak C vitamini bu olumsuzluğu giderir. Riskli gruptakiler, yani yaşlılar, çocuklar çayı limonla tüketerek bu riskin önüne geçebilir. Bazı çalışmalarda yemekten bir saat sonra çay içilmesinde olumsuz etki yapmadığını gösteriyor. Ayrıca dengeli beslenen bireylerde sadece çay ile kansızlık gelişmediğini biliyoruz. Ancak riskli gruplardaysanız, yani önceden bir demir eksikliği ve kansızlık hikayeniz varsa, yaşlı, çocuk veya gebelik dönemindeyseniz çayı açık ve limonlu tercih edip miktarını çok abartmamakta ve tedbirli olmakta fayda var.
Günlük demir gereksinmesi de erkekler için 10 mg, kadınlar için 18 mg, gebelik dönemi için 27 mg, emzirme dönemi için 18 mg, ergenlik dönemi için de 15 mg'dır. Peki biz bu demir içeren besinleri nasıl tüketirsek bizim için daha faydalı olur? Mesela 4 adet köfte yani az yağlı dana eti yaklaşık 120 gramda 3,6 mg demir içerir. Yanında bol limonlu salata demir emilimini arttıracaktır. Veya bir yemek kaşığı pekmez 1 mg demir içerir. C vitamininden zengin portakal suyunun içerisine pekmez eklenerek demir mineralinden daha fazla yararlanabiliriz. Ya da bir büyük boy yumurta sarısı içinde yaklaşık 0,7 mg demir vardır. Kahvaltıda yanında söğüş sebzelerle yani domates, salatalık, biber, maydanoz tercih ederek demirin vücudumuza daha fazla katkısını sağlayabiliriz. Daha sonra bir porsiyon kuru baklagil yemeğinin yanında 4,2 gram 2 mg demir içerir. Yanında C vitamininden zengin brokoli ile bir öğün yapabiliriz. Ve son olarak da fındık, badem ve ceviz yaklaşık 10 gramı 0,3 mg yağlı demir içerir. Yağlı tohumların yanında bir orta boy kivi ya da birazcık çilek tercih ederek demirin biyo yararlılığını arttırmış hem de güzel bir ara öğün yapmış oluruz. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle demir eksikliği anemisini yani kansızlığı konuştuk. Gelecek bölümde D vitaminini ve D vitamininin bizim vücudumuzdaki işlevlerini konuşacağız. Hepinize iyi seyirler.